Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel tek gidişte iğne oyasını anımsatan bir model çıkarttım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Tek gidişte oya sevenler için gerçekten mükemmel bir oya. İğne oyasını aratmıyor. Çok güzel. Zaten kenardan da görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle göstereceğim. Şöyle yakın çekimini aldım. Üst kısımlarını ben biraz büyük yaptım arkadaşlar. Daha güzel dursun diye. İsteyen tabii üst kısımlarını daha küçük tutabilir. Zaten anlatırken göstereceğim arkadaşlar nasıl yapıldığını. Hemen geçelim. En baştan nasıl başlanıyor şu kısımdan o şekilde anlatacağım. Şöyle ilk önce 8 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle tığımı sabitleyelim. 8 tane zincir çekiyorum sıkı bir şekilde. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çektim. Şimdi ne yapıyorum? 2 kere tığıma doladım. Üçüncüye değil dördüncüye. 1, 2, 3. Şöyle arkadaşlar bakın. 1, 2, 3. Dördüncüye giriyorum. İlk önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıkarttım. Bakın. Uzun bir trabzanım oluştu. Bir zincir çektim. Uzatıyorum. İçine girdim. 2. Uzattım. 3, 4, 5, şöyle 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 tane ilmeğimi yaptım. Şimdi bunları 6 6 ayıracağım. Bakın şöyle tığ ipimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane, yanlışlık olmasın. Evet, 6 tane ayırdım. Şimdi bunu bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar bu kısımda. Burada 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane zincir çektim. Şimdi ne yapıyorum? Şöyle içinden doğru alıyorum kalan ilmeklerimin de. Altından ipi alıp şuraya tutturuyorum arkadaşlar. Şöyle tutturdum. Burada bir zincir çektim. Hemen bakın minik bir örümcek yapıyorum. Burada çok minik yapacaksınız arkadaşlar örümceklerinizi. O şekilde daha düzgün durur. Bir tane yaptım, kapattım. İkinci örümceğimi yapıyorum. Şöyle kapatıyorum. Şu şekilde. Şöyle ikinciyi yaptım. İkinci örümceğimi yaptım. Aynı şekilde aynı boyutlarda üçüncü örümceğimi yapıyorum. Şöyle yaptım.
Tekrar dördüncü. Şöyle bunları çekiyoruz arkadaşlar. Kenar kısımlarına sıkıştırıyoruz. Kaç tane oldu? 4 tane oldu. Şöyle 5. Şöyle 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şöyle 8. Şöyle 9. Şöyle 10. Şöyle 11. Toplamda 12 tane yapacağız arkadaşlar. Buradaki ilmeklerinizi hep küçük tutuyorsunuz. Bununla 12 arkadaşlar. Şöyle 12 tane yaptım. Şimdi ne yapıyorum? Yine 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrardan 1, 2, 3, 4.'ye giriyorum. Şöyle sık iğne olarak battım. Tekrar 8 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle ipimi kenara koyalım. 8 tane. Şimdi 2 kere tığıma doladım. 1, 2, 3, 4. yere şöyle giriyorum. İsterseniz 3. yere de batabilirsiniz. Size kalmış bu kısımda. 2, 3, 4 kere de çıkarttım. Bir zincir çektim. Uzattım ilmeklerimi. 2, 3, 4, 5, şöyle 6, 7, 8, 9, 10, şöyle 11, 12. Ayırıyorum 6, 6, şöyle 4, 5, 6. Ayırdım. Hatta fazla ayırdım arkadaşlar. Şu şekilde. Şöyle hemen kapatıyorum bu kısmı. 6 tanesi de tığımda bırakıyorum arkadaşlar. Şurada 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi ilmeğimi alıp şöyle içinden doğru 6 tane ilmeğin içinden geçiriyorum. Sonra üst kısmından şöyle kapatıyorum. Burada bir zincir çektim ve örümcek yapımına başlıyorum. 12 tane de minik örümcekler yapıyorum bu kısma. 1, şöyle 2, Şöyle 3, şöyle 4, şöyle 5, şöyle 6, şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle 7, bununla 8, şu şekilde 9, şöyle 10, 11, şöyle 12. Modelimi yapıyorum arkadaşlar. Şimdi 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane zincirimi çektim. Şimdi arkadaşlar bu kısımda 1, 2, 3, 4. yere giriyorum. Şu şekilde batıyorum arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum bu kısımda? İpimi kopartıyorum. 2 tane yeterli. Şimdi üst kısmını nasıl yapacağız onu göstereceğim sizlere. Bakın her araya şöyle iplerimizi her aradan tığımızla çekiyoruz. Tığınız burada kırılabilir arkadaşlar. Daha kalın bir tığ tercih edebilirsiniz. Bir saniye alayım ben. Şöyle daha kalın bir tığ aldım. Şimdi şu kısımdan bakın çektiriyorum iplerimi. Şöyle iyice çektirin arkadaşlar. Bakın iyice çektiriyorum ki düzgün dursun. 2, bakın 3. Bunları bu şekilde yaptığınızda hiç ütüyü bastırmadan arkadaşlar dümdüz şekilde üstüne koyacaksınız. Sadece buhar basacaksınız. O yana bu yana hani kaydırarak ütülemeyin sakın. Çünkü o zaman direkt örümcekleriniz bozuluyor. Bu şekilde kalmıyorlar. Bunu da söyleyelim. Bunun da sadece ütüsü çok önemli gerçekten bu modelde. Direkt ütüyü yan bir şekilde kaydırdığınız zaman hemen bu ilmekleriniz bozulma yapıyor. Bunu da söyleyeyim arkadaşlar sizlere. Şu bakın. Eğer böyle dönme işlemi olursa arkadaşlar ilmeklerinizde tekrardan tığınızda yapın bu işlemi. Bakın şu şekilde yapıyorum. Şöyle arka kısma doğru da yapalım. Şu şekilde. Tekrar düzeltirim, sıkıntı olmaz. Şöyle bakın çekiyorum. Tek tek ilmeklerimi alıp 3 tane ilmeğim kaldı.
Şöyle bakın. Tamamdır arkadaşlar. Bazen hani ilmeklerimizde büyük küçüklük olabilir. Hani onu da söyleyelim. O yüzden hani elimiz alıştığı sürece hepsini eşit boyda çekiyoruz zaten. Bunu da alayım arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın daha kalın bir tığ tercih edin. Şöyle elinizle açma yapın arkadaşlar bu işlemi şöyle. Dediğim gibi yaparsanız gerçekten çok çok daha güzel olacaktır. Hani direkt böyle tığınızla hafif bir şekilde çekmek yerine bu şekilde çektiğiniz zaman gerçekten çok daha güzel duruyor. Bakın ben bunu şu anda size gösterdiklerimi ütülemedim. Ütüsüz halde bakın sizin de gördüğünüz zaten bu kısım ütülüydü. Bu kısım ütülü değildi arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Çektirdiğiniz zaman güzel duruyor. Diğer türlü gevşeme yapabiliyor arkadaşlar. Şöyle bakın alıyorum. Bu şekilde. Şöyle açma yapalım ki ilmeklerimizi görebilelim arkadaşlar. Dibinden de tutun arkadaşlar ilmeklerinizi böyle çekerken. Oyanızla beraber çekme yapmasın. Sadece ilmeklerinizi çekin ki. Şöyle iki tane ilmeğim kaldı. Şu şekilde bakın çektirmeyi yapıyorum. Şöyle ön kısımdan da yapın. Hani o kıvrılanları tekrardan düzeltiyorum. Şöyle kalın yerini denk getirin ki hani sivri olmasın ucu arkadaşlar. Şu kısım bakın. Şöyle bakın açma yapıyorum. Umarım bu model size yardımcı olmuşumdur ben bu modelde arkadaşlar. Çünkü gerçekten hani kamera arkası bu modele çalıştığım için bu şekilde yapmak daha güzel oluyor. Benim tavsiyem sizlere tabii. İstediğiniz şekilde de bu üst kısmını ister çektirin ister çektirmeyin arkadaşlar ama tavsiyem yani çektirerek yapmanız tığa, kalın bir tığ ya da farklı bir şey de kullanabilirsiniz. Şiş de olur arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim, daha yuvarlak bir şey olması için. Bakın son iki yaptığım bu şekildeydi. İnşallah sizlere yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Bu modelde gerçekten iğne oyasını aratmıyor. Tek gidişli bir model. Çok çabuk da yapılıyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hemen alt kısımda abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde attığım videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.